Burtom Özlüce Tıp Merkezi'nden Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Doktor Emine Kavuştu. Biraz rahim ağzı kanserlerine karşı geliştirilen aşılardan bahsetmek istiyorum. Rahim ağzı kanseri dünyada kadınlarda önemli yeri var. Meme kanserinden sonra ikinci sıradadır. Buna karşı geliştirilen aşıları Gardasil 9'dan bahsetmek istiyorum. En çok sebebiyet veren 16-18 HPV virüsü, yani insan papilloma virüsüdür. Koruyuculuğu tespit edilmiş ve cinsel hayat başlamadan önerilmekte. 11-16 yaş arası 2 doz, 16 yaşından sonra 3 doz önermekteyiz. Daha önce yapılmamış kişilerde 26 yaşına kadar zaten öneriyoruz. Bireysel koruma dışında toplumsal etkisi de var. Yayılmasını cinsel yolla bulaştığı için yayılımı da engellemekte. Genital siğillerin de önlenmesinde faydası var. Sağlıklı günler dilerim.